Çin'in en pahalı AVM'sindeyiz.
Evet.
Çok pahalı, çok para gerekiyor.
Sizler için geldik. Marketi bir görsen marketteki fiyatlara ben gezdim. Aşırı derecede pahalı. 2000 liraya mantar var.
Oo.
800 liraya, 1500 liraya bal var.
Oo.
Evet.
Çok bir market ya.
Markette yasak video çekmek. Biz gizliden bir video çekmek istiyoruz sizler için.
Durian bu gerçekten pahalıymış burası. 231, 432, 256, 247.
247 RMB yani 250 lira.
Sadece şu 250 lira arkadaşlar.
Tamam.
Ve iğrenç kokuyor.
<laughs> Çok bence çok gayet güzel. Jackfruit al. Jackfruit.
Şundan mı?
Aynen bir tane. İga. Ne kadar?
38.80.
38.80. Al. Biraz kaçak video çekelim. Yakalanırsak ne diyeceksin Hakan?
<laughs> Ben bilmiyorum diyeceğim.
Tamam, yeşilliklere, domatesler.
Buradaki paketleme sistemi gerçekten çok güzel, başarılılar. Her şey paketli. Açık hiçbir şey yok.
Açı bırak, fiyatları göster. Neler vardı?
Mantar çeşitlerine bak. 1001 çeşit mantar çeşitleri var.
Şuradan, şu mantardan alır mısın?
Bunlar mı?
Aynen, ondan bir tane alalım.
Oo, çok güzel görünüyor.
Ne kadar?
2, 6, 7 adet 24 lira.
Lira olarak söyle.
24 TL.
Tamam, 24. Aynen.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı.
O şuna bak.
O pahalı ama her yerde trüf mantarı.
275. Şu mantar 275 TL. Yiyelim mi?
Yok, kalsın.
<laughs>
Daha pahalı olanları vardır. Aha, 600'lük buldum.
Şu
Şurada 600'lük var.
nerede?
Şu.
Şu o büyük
Ne kadar?
665 TL ya da renminbi.
Dur, sabit tut. Yaklaştırayım.
Tam görünüyor.
Oo, koy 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 koy.
<laughs>
Tamam.
Değişik bir mantar.
Al, şu ne kadar?
Oo, 1363, 1400. Almak istemiyorum. Bu şarkı gidelim olur.
1400.
1400.
Başka yerlere gideceğiz. Bir paket salatalık al.
Çeri domates mi? Salatalık yok. Ha, şunlardan mı?
Ay <laughs> o ne ya? Salatalık yok diyorsun. Ne kadar?
15.80.
15.80. Domates 5 adet.
5 adet salata.
Bir tane çeri domates al.
Şey domates çok pahalı ya.
Ne kadar çeri domates?
Şu bir salkım domates 17 TL. 2, 4, 6, 8, 10, 15 adet falan var içinde yani.
17. Orman meyvesi var. Bunu biliyor musun?
140 renminbi aşağı yukarı.
140. 140 lira, 150 lira. Parmak üzüm. 173. Kiraza bakalım. Kiraz ne kadar?
O kirazlar çok büyük ama.
Fiyat ne kadar?
99. Yarım kilosu 100 renminbi. Değil mi?
100, 178.
Ama o yarım büyük kutu.
Kutu mu? Büyük.
Yarım kilosu 100 renminbi. 1 kilo kiraz 200 lira.
Arkalara gidelim. Hakan, ekmekler hakkında ne düşünüyorsun?
Yani burada fazla ekmek tüketilmediği için çeşit var ama fiyatlar da çok yüksek değil açıkçası. Buraya 15 renminbi, 19 renminbi.
Ya yarım ekmek, bir ekmek 15-20 lira. Çok yüksek.
Ama <laughs> özel, özel.
Evet. Farklı neler var? Kek var.
Çok güzel kekler var gerçekten. Çok tatlıymış. Yani tatlı görünüyor.
Yemek ister misin?
Daha sonra inşallah.
Al bir tane.
Hangisinden? Şundan mı?
Evet, ondan bir tane kek al. 40 lira.
Alıyorum ve aldım.
Al.
Hayırlı olsun. Kekimiz. Evet. Bu ekmeklerin çoğu tatlı. Yani tatlı niyetine de.
Aynen o 128. Bence pahalı. Halka? Şincan? Nali? Çinhai.
祁连山
O da Çinhai.
你去过吗？
Tibet platosundan geldiğini söylüyor. Suya bakalım. Ne diyorsun?
Üçlü su 29 30 lira. Yani tanesi 10 RMB'ye geliyor. 2 pahalı. 4 katı.
Evet. Yoğurtlar var. Hakan, çok çeşit ürün var. Ne diyorsun?
Birçok yoğurt süt ürünü var. Bilmiyoruz yani ne olduklarını da bilmiyoruz ki.
Yoğurt yok. Değişik değişik yapar.
Ya bunlar yoğurt ayran mı?
Ya,
Acaba süt mü? Bildiğimiz ayran mı acaba?
süt değil ya.
Evet.
Yoğurt tarzında. Biraz daha yoğurtla süt arasında.
Bu hayır, bu şey abi kıvamı sıvı yani.
Yoğurt diyor bak.
Abi.
Altta bak. Şurada yazıyor.
Şurada bir yoğurt. Simple yoğurt.
Kabuklu deniz ürünleri var. 45 lira. Şel var 19 lira. Burada daha önce timsah satılıyordu. Yer misin?
Yok, istemiyorum, yemem.
Kalamar. Kalamar sever misin? Biraz büyük.
Karidese bak. Kocaman.
Şöyle yüzüne doğru getir.
Aa, burada çekiniyorum bir şey diyecekler diye ya. İşte buzların arasında güzel bir karides.
Aa, 250 lira. Neye bakıyorsun Hakan?
7899.
O ne?
Kukumber.
Deniz salatalı.
Deniz salatası.
Vay anasını.
8000 TL'ye yakın sadece bir kutu deniz salatası.
300 gram. 300 gram. Aynen orada 300
300 gram, evet. Özel olarak kilitlemişler.
Çeşit çeşit fiyatları var.
Ama yani diğer şeylere göre et fiyatları çok şey yapmamış.
Uygun.
Uçmamış yani. Australian grass fed var 89.
Hep de kaliteli et. Yani kaliteli duruyor. Burada yağ var. Yağ fiyatlarını da göstereyim. Türkiye'de hep bir sıkıntı oluyor. Yağ fiyatlarını falan paylaşıyorlardı. Birçok çeşit yağ var. Ve fiyatlar da ona göre değişiyor. 328 varmış. 109 var. 89 var. 398 var.
Bu ceviz yağı, o çiçek yağı, farklı çiçek yağı, farklı yani.
Aynen. Hakan, siyah tavuk. Siyah tavuk var orada.
Nerede? Nerede bak?
Bak, siyah tavuk değil.
Görmedim.
Şunu alır mısın diğerine?
Ha, normal.
28 liraymış.
Yarım tavuk 28.90.
Hakan, şu alttaki büyük olan ne? 100 lira.
109 normal bir tane.
Köy tavuğu mu?
Bilmiyorum, olabilir.
Burada kuru yemiş var. Kuru yemiş Çin'de çok pahalı biliyor musun?
229.
Çam fıstığı 220.
Normalde pahalı.
Kuru üzüm yarım kilo 680 gram 58 lira. Bence pahalı.
Burada hayat pahalı.
Ne diyorsun?
Burada hayat pahalı diyorum.
Neden şaraplara bakıyorsun?
12 bin lira, 13 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira, 49 bin lira. Bir şişe şarap 49 bin lira, 50 milyar.
50 bin lira. Vay be.
50 bin lira bir şişe.
1388 lira renminbi. 2388 renminbi. Ha, ballar da çok pahalı. Ne diyor? Bir tane bal alsana. 2388'e şu var. Şu.
Yeni Zelanda. Yeni Zelanda.
Sen almak istiyor musun?
Yok, ihtiyaç yok ya. <laughs> 2,5. Şu an 2 kaşık ya. 2 kaşık sadece 719 renminbi.
719. Yeni Zelandalılar işi biliyor.
119 TL. Yani normal burgu makarna, Ankara makarnası da diyebiliriz.
Ankara makarnası.
13.90.
13.90. Şöyle pahalı olan bir makarna var mı?
Pahalı.
20 lira olan var. Bir paket 20 lira.
Normal makarna fiyatları ya, Barilla. Yani ama burada şu an şunun fiyatı Türkiye'den 3 kat daha fazla diyebiliriz yani.
Öyle mi? Türkiye'deki fiyatı hiç bakalım. Hani karşılaştırma yapalım. Türkiye ile burayı.
Karşılaştırma yaparsak 3-4 katı pahalı burası abi. Ama biz de en pahalı markete geldik.
Aynen.
Daha ucuz marketler tabii ki var burada.
Kaliteli ama. Burada kaliteli bak görüyorsun. Paketlenmesi falan.
Sonra
Peynir fiyatları var. Genelde İtalyan ve Fransız peynirleri tüketiyorlar. Hakan gelir misin bir? 114. Kaç gram? Orada olsa bakın 174 gram 114 lira.
kilosu 500.
Kilosu 500.
Sebze ağırlıklı 19 renminbi, 21 renminbi normal.
Olabilir mi cipsi?
Bir şeyler var ama bildiğimiz markalar değil de hepsi ayrı Çin markası.
8 lira, 10 lira.
Türkiye'deki cipsleri açıkçası özlüyorum burada ya. Cips yapmasını bilmiyorlar. Şöyle bir hediye kutusu şeklinde 139 renminbi.
30 tane var içinde.
İçinde 30 tane var ve hediyelik yumurta diye geçiyor bunlar burada. Yumurta hediye etmek burada insanlar arasında çok yaygın. Çok mutlu oluyorlar gerçekten.
<laughs> Ya, sallama Hakan ya.
Nasıl?
Evet, inanmıyorum tabii ki.
Peki neden bunu böyle yapmışlar?
O pahalı olduğu için, kaliteli olduğu için.
Neden?
Adam ya benim yumurtam özel.
Kurdele. Burada yok. Doğum günlerinde falan yumurta hediye etmek falan çok özel. Anlamlı.
Bak burada şu ördek yumurtası. Tuzda bunu bekletiyorlar. Bir nevi pişiriyorlar. Ben hiç yemedim. Bak burada da.
Bu da bıldırcın yumurtası. Bak. Yumurta fiyatları normal bunlar ama. Ha, şimdi.
Şurada ördek yumurtası.
Oo.
Ne o?
Bu kaçlı mesela? 24, 21, 2, 4, 6, 8'li falan bu. 24 renminbi. Yumurta pahalı ya.
Pahalı mı?
Pahalı pahalı.
<laughs>
Yani 30 renminbi 15'lisi. Muhtemelen Türkiye'de 20 renminbi olsa. Ama burası gerçekten pahalı market abi.
Sarımsak 4,5 var. 21 var. Ama mesela şeye bakacağım. 250 gramı 21 renminbi.
Pahalı.
150 gramı 4,5 renminbi. Soğan
Nerede?
burada.
Ha, iki tane soğan 9.90. Burada adet adet satılıyor. 9.90.
Soğan gerçekten adet adet her yerde öyle ha.
Çok kullanmıyorlar mı acaba? Baksana iki soğan.
Yok. Kabak 23 lira. Kilosu 23'müş. Bunlar ne?
Şöyle.
Kore, aynen Kore tatlı patatesi.
Tatlı patates değil mi? Tatlı patates.
Kore, Japonlar bunlar çok tüketiyor. Şurada
Ben meyvelerini oraya mı?
yok kök bitkileri göstermek istiyorum. Bak bunu yemiştin ne diye soruyordun. Şu var ya açık olan. Aynen.
19-15.
Pancar gibi ama içi de yani patates, pancar karışık. Arkadaşlar çok değişik kök bitkileri var. Bunlar pişirip yiyorlar, soyuyorlar. Bazıları güzel, bazıları iyi olmuyor. Yedin mi bundan abi?
Hatırlamıyorum. Yemiş olabilirim ama.
Çilek gördüm. Çileğe de bakalım mı? Bence hayır.
Bunun fiyatı ne kadar biliyor musun? 99 renminbi. Neden?
Renkleri böyle. Bu olmuş çilek hepsi.
Neden? Ama rengi beyaz. O bize olmamış diye onu atarız.
<laughs>
Ama baksana onun fiyatı buna göre daha pahalı. Kırmızıya göre. Enteresan.
100 lira. Kilosu 1 kilo yaklaşık. Kuru kayısı 100 lira.
Ha, kuru kayısı torçu.
Ne kadar? 200 lira. Oo 200 gram.
Evet bak burada yazıyor. Turkish. Evet. Burada Turkish yazıyor.
Aynen. Gördüm gördüm. Türk. Fındık da Türk fındığı. Arkadaşlar burada video çekmek yasaktı. Biz gizliden çektik. Şu anda çektiğimiz video bitti. Görüşürüz başka bir videoda. Hakan Bey.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.